Yan yana olup yalnız kalmak. İlişkinin sessiz uçurumu. Bazen bir ilişki bitmez ama içinde yaşarken biz tükeniriz. Birlikte uyanırsınız ama sabah yalnız başlarsınız güne. Aynı yastığa baş koyarsınız ama hayalleriniz çoktan ayrılmıştır. Bu bölümde herkesin yaşayıp çok az insanın konuşabildiği bir duyguyu ele alacağız. İlişkide yalnız kalmak. Bu sadece bir aşk meselesi değil. Bu insanın varlığı görülmediğinde yaşadığı içsel bir çöküş. Ben Psikolog Nur Pekdemir, Ruh Durağı'na hoş geldiniz. Bu durakta belki de ilk kez içimizde susturduğumuz yalnızlığa ses vereceğiz. Yan yana olmak bir olmak değildir. İlişki içinde yalnızlık bu fiziksel mesafeyle değil, duygusal uzaklıkla ilgilidir. Her gün birlikte vakit geçirip yine de anlaşılmamak, aynı evi paylaşmak ama duyguları paylaşamamak. Ama ben her şeyi yapıyorum onun için. Neden hala uzak? Çünkü bazen yalnızlık yapılmayan şeylerden değil, hissedilmeyen şeylerden doğar. İnsan bir ilişkide var olabilir ama görünmez de kalabilir. Onunla kahvaltı yaparsınız, dizi izlersiniz, gülebilirsiniz. Ama gece olur, yatağınıza yatarsınız ve fark edersiniz. Ben burada yalnızım. Çünkü yalnızlık fiziksel değil, duygusaldır. Biri size ne oldu diye sormuyorsa, gözünüzdeki kırgınlığı fark etmiyorsa, sizi siz yapan şeyleri göremiyorsa aslında o kişiyle değil, boşluğun içinde yaşıyorsunuzdur. Bir insan sizi seviyor olabilir ama sizi göremeyebilir. Yanınızdadır ama içinizi duyamaz. Sizi dinliyordur ama anlamıyordur. Ve işte o zaman çok sevilirken bile yapayalnız hissedersiniz. Neden bu yalnızlık hissi oluşur? Psikolojide buna duygusal açlık deriz. Fiziksel temas, sohbetler, paylaşımlar evet yeterlidir. Ama duygularınız duyulmuyordur. İçinizde büyüyen o ses, kimse beni gerçekten anlamıyor. Bu duygu çoğu zaman çocuklukta gelişir. Küçükken duyguları bastırılan, abartma, hassas olma denilen bir çocuk büyüdüğünde partnerine de duygularını anlatamaz.
Partneriniz sizi yalnız bırakmaz belki ama siz duygusal olarak yalnızlığı öğrenmişsinizdir. Ve öğrendiğiniz şeyi yaşamaya devam edersiniz. İşte o yüzden bazı insanlar sevilirken bile yapayalnız hisseder. Belki de sorun hiç konuşulmamış cümlelerdedir. Belki de biriktirdiğiniz suskunluk sevginin üstünü örtmüştür. Seninle konuşamıyorum, kendim olamıyorum, anlatamıyorum çünkü anlayacağını sanmıyorum. Bu cümleler bazen dile gelmez. Ama ilişki o sessizlikte yavaş yavaş eksilir. Neden oluyor peki? Bir ilişkide yalnızlık genellikle şu üç nedenden doğar. Bir, görülmemek. Kişi kendi duygularını ve varlığının karşı tarafça fark edilmediğini hisseder. İki, güvende hissetmemek. Duygularını paylaştığında yargılanma ya da reddedilme korkusu yaşar. Üç, gerçek yakınlık yerine rol ilişkisi. İki kişi de kendi olmak yerine ideal sevgili rolünü oynamaya başlarlar. Ve bu rollerin içinde kaybolurlar. İlişkide en büyük mesafe iki kalp arasındaki suskunluktur. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle kendinize şu soruyu sorun. Ben bu ilişkide gerçekten var mıyım? Varlığınız, duygularınız, ihtiyaçlarınız duyuluyor mu? Yoksa sadece idare eden, uyum sağlayan biri mi oldunuz? Gerçek yakınlık cesaret ister. Sevgiden önce samimiyet gelir. Konuşmaya, anlatmaya, hatta bazen kavga etmeye cesaret edemeyen ilişkiler sadece sürer ama iyileşemez. Bu yüzden suskunluğunuzla değil, sesinizle var olun. Gitmek zorunda değilsiniz ama görünmek zorundasınız. En büyük yalnızlık ilişki içindeyken yaşanır. Ama en büyük dönüşüm de orada başlar. Belki de bu ses sana bir şey hatırlattı, bir hissi, belki de bir kişiyi, kim bilir belki de seni.
Unutma, yalnızlık bir sonuç değildir. Bir işarettir. İçine dön ve kendine şunu sor. Gerçekten var mıyım bu ilişkide? Ben Psikolog Nur Pekdemir. Ruh durağına, ruhuna değmek için buradayım. Eğer bu kayıt sana dokunduysa, sen de bir başkasının yalnızlığına dokunmak istersen paylaşmayı unutma. Ruhunuza iyi bakın. Bir sonraki durakta görüşmek üzere.